İyi perşembeler diliyoruz. Insta24'ü açıyoruz. Ozan Çolakoğlu'nun doğum günü vesile oldu. Ünlü isimler bir araya geldi. Demet Akalın, Gülşen, Göksel, kimler yok ki? Ve tabii karşımızda süperstar. Bu saç rengi ve modeli Büşra Pekin için yaratılmış desek yeridir. Yorumlardan belli, takipçileri de pek bir beğendi. Bu kim dediğinizi duyar gibiyiz. Daha fazla merak ettirmiyoruz. Sizi ünlü komedyen Cem Yılmaz'la tanıştırıyoruz. Deniz Çakır Hatunlar Gecesi dedi, bu güzel kareyi paylaştı. Ezgi Mola'nın favori rengi siyah ama bu defa ters köşe yaptı. Pek de yakıştı. Merve Terim Çetin ve eşi de çocuk ruhunun tadını en güzel çıkaranlardan. Maşallah diyor, beğeniyoruz. Meryem Uzerli çocukla çocuk olmayı biliyor. Kızı Lara da mutluluktan uçuyor. Pelin Öztekin ve minik rol arkadaşı masum masum bakıyor. Takipçileri bu pozu pek seviyor. Yarın görüşmek üzere.